Oynuyoruz ama yağmacının köyünü patlatıyoruz. O zaman da şeyin köyünü patlatmıştık. Ha yok yok, öyle yapmıyoruz. Şimdi babamın yaptığı evi gösteriyorum size. Yer altına bakın arkadaşlar. Siz inanamayacaksınız arkadaşlar. Tren yolu yaptım. Şöyle arkadaşlar. Ben yaptım. İç mimar bendim. İçini de göstereceğim ama ilk önce sizin için bir karı çıkayım. Aa bak şurası kaldı. Tamam arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Var şapıldatıyor. Şöyle yapalım ilk önce. Şöyle, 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 şöyle.
Abi, Bunu ısıtırsam ne olur?
Efendim. Ne?
Bunu.
Bir şey olmaz. Ağzını açık yemesene sen de. Pislik gibi.
Çöpe atayım ben bu ekmeği.
Hayır, günah. Çarpılır. Evet anneme ver. Çarpılırsın arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle bir yer yapmıştım arkadaşlar. Babam böyle yapmıştı. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şimdi oradan geçiyoruz. İzleyin. Şimdi bir çekil. Evet arkadaşlar. Geçtik oradan. Şimdi burası da bitiyor. Hadi şimdi arkadaşlar size evi göstereyim. Ev zaten buranın 2 dakika yanında. Burası arkadaşlar mutfak. Ben yaptım arkadaşlar. Böyle bir yer. Burası da böyle. Yukarısı da neydi? Burayı kim kırmış arkadaşlar? Şöyle bir yapıyor. Burası da...
Ama ne diyor, ne yapıyor bu?
Tamam tamam. Bir de arkadaşlar buraya şey yaptım. Misafir odasının içinde de balkon var. Bir de burası da şey. Burası da neydi? Yatak odası. Yukarısı da çocuk odası. Tamam, bir daha çıkalım arkadaşlar. Burası da tuvalet. Şurası tuvalet arkadaşlar. Buradan hiç kimse görmez diye camlı yaptım tuvaleti. Zaten gerçekçi değil. Burada da şey var. Görmüyorsunuz siz, burada su var arkadaşlar. Şimdi. Oh, burası da ben onu son videoda çeki yaparım. Burası neresi söyleyeyim mi?
Aa, bak oturdum.
Tamam. Arkadaşlar burası balkon dip dibe. Bak yukarıda şey var. Sizi bir daha o taraftan kaydırayım. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar burası da normal oturma yeri. Burası da elmaslarımızı sakladığımız yer. Burası da babam yapmış burayı. Burada bir tane kapı vardı. Evet, şu yanda yandı.
Abi. Abi. Evet.
Ne oldu?
Ben şey söylesem izin verir misin?
Ne oldu? Evet.
Babam deyince benim ben Minecraft oynamam.
Oynuyorum ama her gün Minecraft oynuyorum.
O zaman başka bir şey yükleyip oynayalım.
Tamam oynuyorum. Tamam, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, burası da balkonun oturma yeri. Şimdi üst kata daha çıkacağız. Şuraya bir yaptım. Daha üst kat var arkadaşlar. Daha bitmedi bu bina. Babam öyle bir güzel yapmış ki güzel yaptıkları için abone olun. Güzel mi yapmış? Abone olun. Güzel yapmadıysa like atın. Şurası da böyle. Burasının içini de göstereyim. Burası şöyle. Burası da o yer. Geçtiğimiz yer.
Tren.
Gidiyorum, maden arabası bu.
Maden arabası mı?
Evet.
Madenin şöyle
Evet. Arkadaşlar. Burada niye durduk? Evet, hızlandık. Burada da up hızlı yapıyoruz.
şuraya geldin mi?
He.
Şuraya geldin değil mi abi?
He, zaten köydeydim. Arkadaşlar güzel mi olmuş arkadaşlar? Öyle bir bina ki.
Abi sana bir şey söylesem izin vermezsin değil mi?
İzin vereyim, ne oldu? Yukarı kata da ben bir
Babam bizi hiçbir şey almayacak artık hasta olduğumuz için.
biraz da değiliz ki.
Ne? Tamam.
Sus Hakan, video çekeceğim. Neyse arkadaşlar, onu boş verin, o zaten manyak. Tamam, şuraya şöyle bir ışıklandırma yapacağım. Burayı görsünler diye binanın üstüne böyle bir şey yapacağım. Biraz yüksek olacak arkadaşlar.
Buraya şöyle şöyle iki tane.
Çok güzel göz vermiş Allah sana.
Tamam. Arkadaşlar şuna bakın. Size trenin o şeyini göstereyim bir daha.
Her.
Ödüm koptu arkadaşlar. Siz de korktunuz mu? İn sen de in. Bin. Tamam yerden git geri geri.
Artık mı dinleyecek?
He, kendisi binmiş. Gitti.
Sen nereden geleceksin?
Tamam hemen ben çıkayım arkadaşlar.
Ben.
Size burayı da gösterdiğim an köyün içini de göstereyim. Nereden gittiğini. Dikkatçe bakın. Şuradan gidiyor. Bak geliyor geliyor. Bakın arkadaşlar. Buradan geliyor. Buradan aşağı inecek şimdi. Buradan gidiyorlar arkadaşlar. Atı takip ediyor. Arkadaşlar ödüm koptu.
<laughs>
Sıçradım arkadaşlar.
Abi bak bunu niye korktun değil mi?
Evet. Minecraft'tan öyle bir korkuyorum ki bu eşek yüzünden.
<laughs> Yukarı çıkıyor. Cici yok. Abi seni yüzü ciddiyor. Sen onu tahrik edemezsin abi.
Bin bin bin. Binemez bin bin. Bin.
Bu yüzden mı?
Ödüm korkmadı bir sefer arkadaşlar. Çünkü biliyorum her gün her yerden geliyor arkadaşlar.
Çok güzel bir tren yapmışlar.
Burayı da babam yapmış arkadaşlar. Bir şey yapmaya çalışmış. Ama öyle bir güzel ki arkadaşlar. Size yakından göstereyim mi?
Yakından. Akşam olunca çok güzel oluyor, değil mi?
Evet, ışıklandırmalar. O kadar güzel ki arkadaşlar. Arkadaşlar size bir yeri daha yapayım mı? Şuraya bir oturma yeri yapayım. Beğendiyseniz abone olun. Bir de yorumlara yazın. Şuraya.
Avsuyalım mı? Bu yalım, bu yalım, bu yalım, bu yalım de, bu yalım de, bu da yalım de, bu da yalım de.
Ne?
Değil mi?
Oha çok. Bu da neydi? Tüm bütün. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu kapatıyorum. Bay bay. Bekleyin. Şuraya babam bir şey yapmış. Tamam. Bay bay.